Emekçileri, değerli Ankara halkı, sizleri tüm kurumlar adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugün on iki Eylül, kırk üç yıl geçmiş askeri darbeden bu tarafa. Her askeri darbe veya yanı sıra gelişen sivil darbeler bir ülke toplumunun tüm taleplerini, tüm dileklerini ve arzularını bastırmak için en az yarım yüzyıllık bir hayal içinde yapıyorlar bunu. Ve bugün bu amaca ulaşılmış olduğunu görüyoruz. Ve önümüzdeki günlerde gerçekten demokratik, gerçekten laik, gerçekten hukuk devleti, insan haklarından yana, doğadan, emekten yana bir ülke inşa etmemiz son derece önemli. Az önce yapılan basın açıklamasında bu kırk üç yıllık acının tüm izlerini insanlarımızın yüzlerinde gördük. O keder, o çizgiler öylesine yerleşmişti ki kırk üç yıl silemedi. Şimdi on iki Eylül askeri darbesinin ardından sivil darbeler yaşadık. Bu sivil darbe aynı zamanda yine milyonlarca insanın hayatını etkiledi. Dur, sus, otur oturduğun yerde diyen bir anlayış, sürekleştirilmiş bir OHAL rejimiyle karşı karşıyayız. Kayyumlar hayatımızın bir parçası haline geldi ve olağanlaştırılmaya çalışılıyor. İşte aynı on iki Eylül rejimi din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri seçmeliyken, yani dinde zorlama yoktur anlayışı bir nebze kamuda hayat bulmuşken bu kez zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersi geldi. Arkasından bizler on beş Temmuz başarısız darbe girişiminin ardından yapılan sivil darbeyle ve bu iktidar ittifaklarıyla bugün yeniden seçmeli zorunlu bir dersle karşı karşıyayız. Nasıl birbiriyle ilişkili her şey? Bunu çok açık ve net biçimde görebiliyoruz. Peki bugün bizler yüzü aşkın kurum neden buradayız sorusuna kısaca yanıt vermeye çalışacağım. Birazdan yürüyüş kolumuz başlayacak. Önce eski Ankara'daydık, arkasından Eskişehir'deyiz diyeceğiz. Sonra Denizli'ye geçeceğiz. Arkasından Muğla'ya, daha sonra Aydın'a geçeceğiz ve oradan İzmir'de on altı Eylül İzmir mitingimizi çok güçlü bir biçimde tamamlayacağız. Neden? Türkiye'de bir mezarlık sessizliği yaratmak isteyenlere karşı bu ülkenin düşünen yurttaşları var, eleştiren yurttaşları var, canlanabilecek potansiyeli çok güçlü milyonlarca insanı var ve bu insanlar seslerini yükseltebilirler. Bunu açık bir biçimde hem siyasal iktidara hem Türkiye kamuoyuna anlatmak durumundayız.
Şeriata karşı, Omuz omuza. Şeriata karşı omuz omuza. Şeriata karşı omuz omuza.
Bugün bu iki darbe, askeri ve sivil darbelerin sonucunda hayatlarımız çok daha azaltılmış durumda. Yemek, içmek, o da bu maaşlarla ne kadar kısıtlıysa o kadar bir hayat. Ya iş arayacaksın bu milyonlarca işsizin arasında ya da işinden eve, evden işe, sınırlı, kısıtlı, bilimsiz, sanatsız, sevgisiz bir hayat süreceksin. Bu hayata açıkça karşıyız. Bu nedenle yine Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın artık açıktan din, e, dinci vakıf ve derneklerle yapılan protokolleri biz bir kenara koyduk. Bunlar devam ediyor zaten. Şimdi laikliği kurumsal bağlamda eğitim alanını ele geçirmek için kullanacağız dedikleri ÇEDES projesiyle karşı karşıyayız.
Ne şeriat ne darbe, demokratik Türkiye.
Kamuoyuna algı yaratmak için sahte cümlelerle başlıyorlar sözlerine. Çevreme duyarlıyım, değerlerine sahip, değerlerime sahip çıkıyorum. İlk harfleri ÇEDES. Evet, masum gibi gözüküyor ama bunun arkasında olanları, ta, olacakları tahmin etmek çok açık ve net biçimde mümkün. İzmir'de sekiz yüz kırk iki okula din görevlilerinin, imamların, vaizlerin, vaizelerin, manevi danışmanların atanmasının ya da görevlendirilmesinin planlandığı bir süreç açılıyor önümüzde. Arka planda yapılmaya çalışılan protokoller artık doğrudan laikliğe karşı kurumsal bir yapı olarak karşımıza çıkıyor.
Laik eğitim istiyoruz.
Nasıl işleyecek bu süreç? E biliyoruz, e, Milli Eğitim Bakanlığı özellikle okul müdürlerini yandaş sendikadan seçerek bu okul müdürlerine bu görevi vermiş durumda. ÇEDES protokolünü yürüt diyor. Arkasından okul müdürü koordinatör öğretmenler seçiyor. Bunların da benzer bir sendikadan olma olasılığı yüksek. Fakat çocuklara iniyor süreç. Bir de gençlerden, çocuklardan bir koordinatör öğrenci tespit ediliyor. Bu size Gülen cemaatinin yapılanmasını çağrıştırmıyor mu değerli basın emekçileri?
Şimdi bunlar okulun içinde Değerler Kulübü içerisinde çalışmalar yürütecekler. Çocuklarımız, öğrencilerimiz, gençler yeni din görevlileriyle karşılaşacaklar. bir milyon iki yüz bin eğitim emekçisinin emeği bir kenara bırakılacak ve bu kişiler okullarda çocukları alıp götürmeye çalışacaklar. Milli Eğitim Bakanı diyor ki okulun dışında bir etkinlik. Okulun içine adım attığınız anda o okul o içi etkinlik okul dışı etkinlikle buluşuruz, buluşur. Bu çocuklar sonra nereye götürülecek? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gençlik merkezlerine. Peki gençlik merkezlerinde kimler var? Edinci vakıf ve dernekler ve onlarla iç içe geçmiş tarikat ve cemaatler var. Çocuklarımız, milyonlarca çocuğumuz bu kişilerle, bu vakıf ve derneklerle karşılaşacak. Oysa laiklik neydi? Kamu hizmetinin tarafsız, yansız, tüm yurttaşlarına eşit bir biçimde sunulmalıydı. Kamusal alan bir, bir siyasi yapının egemenliği altına alınamazdı. Ve laiklik aynı zamanda insanların ekonomik, demokratik haklarını yönetebilmeleri için, arayabilmeleri için aynı zamanda emek mücadelesinin bir alanıydı. Çünkü biz şunu hatırlıyoruz. Gaziantep Belediye Başkanı'nın grevi engellemek için gidip konuştuğu, grevci işçilerle konuştuğu sözcükleri, cümlelere bir bakalım. Diyor ki cami yaptıracak sizler için. E cami zaten yaptırılıyor. Okul yaptırdı. Okul yaptırmak Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi değil mi? Tamam ama grevinizden vazgeçin diyor. Böylece dini inançlar, dini inanç bir anlamda iktidarın kendi lehine çalışan sermayeyi yanına almak için örttüğü bir perde haline getirilebiliyor. İşte biz buna karşıyız. Din ve vicdan özgürlüğü demek sadece egemen bir inancın özgürlüğü demek değildir. Tüm inançların, inanmayanların, eşitlik, özgürlük, barış, demokrasi mücadelesi yapanların, bu mücadeleye gönül vermiş olanların, bu mücadeleye inananların da aynı zamanda güvence altına alınması demektir. Kamusaldır, büyüktür, daha çoğuldur, çok daha çeşitlidir ve kamu hizmeti bu ilkesel, tarafsız ve eşit hizmet verme ilkesiyle e, yürümek durumundadır. Ama biz bugün bununla karşılaşmıyoruz. O yüzden şunu dedik biz, eşit, layık bir eğitim istiyoruz. Layık bir yaşam istiyoruz. Eşit yurttaşlık hakkı istiyoruz. Artık yurttaşlarına farklı taraflı davranmaktan yorulmuş yurttaşlarız. Bugün mülakatları kaldıracağım diyenler yeniden mülakatları önümüze getiriyorlar. Nasıl bir tarafsızlık olacak? Yüz binlerce gencimiz kamu hizmetine nasıl girebilecek? O yüzden laiklik demokratik olmayla ilişkili. Demokrasi olmadan laiklik olmaz, laik olmadan demokrasi yaşama geçilmez.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Biz hayatın yarısını oluşturan kadınların bir tehlike altında, bir tehdit altında olduğunu biliyoruz. Hemen her bakanlıkta, sarayda ve çoğu siyasal partinin içerisinde ataerkil bir kurumsallaşma var. Üç kadından ikisini eve gönderen bir sistem, diğer kadınları da eve göndermeye çalışıyor. Çünkü işsizlik had safhada. Yine aynı mazeretle kadınların hayatını daraltan, kadınların kamusal duyulurluğunu, kamusal sözünü söylemesini engelleyen bu düzenlemeler karşısında dur demeyecek miyiz? Artık yeter demeyecek miyiz?
Gerici, ırkçı eğitime hayır!
Gerici, ırkçı eğitime hayır! Gerici, ırkçı eğitime hayır!
Bu duygu ve düşüncelerle on altı Eylül İzmir mitingini yapmayı planlıyoruz ve hazırlıklarımız çok iyi bir biçimde devam ediyor. Gündoğdu Meydanı'nı on binlerle, elli binlerle, yüz binler olarak doldurmak mümkün. Bugün birazdan yola çıkacağız ve Ege bölgesindeki tüm yurttaşlarımızın bu mitinge destek vermesi için bizimle birlikte sesini laik bir eğitim, laik bir yaşam, eşit yurttaşlık istiyoruz sözüyle güçlendirerek hepimiz birlikte çok güçlü bir şarkı söyleyerek o alanları dolduracağız. Sizleri tüm kurumlar adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.